Pis Türk, bir dahaki sefere seni öldüreceğiz. Batı Trakya Türkleri. Batı Trakya bölgesinde Yunanistan sınırları içerisinde Türklerin yoğunluklu yaşadığı bölge. Yunanlar her ne kadar inkar etse de. Bölgede yaşayan Türk azınlıklar ırkçı tehditlere ve şiddete maruz kalıyor. İskeçeli'de 16 yaşındaki Türk gencinin 20 Yunan tarafından darp edildiği için hastaneye kaldırıldı. O saldırı belki bir ırkçı saldırı değildi ama saldırı esnasında söylenen "Pis Türk, bir dahaki sefere seni öldüreceğiz" lafı, bu kelime sadece olayı haber yaptı. Bu tartışma şimdi Osmanlı'dan tut günümüze kadar uzar. Batı Trakya bizimdi, Yunanlılar böyle, Türkler şöyle, Almanlara, Suriyelilere, Amerikalılara, Bangladeş'e kadar konu uzar. Ama asla saldırıyı gerçekleştiren kişilerin birer katil olabilme potansiyelini kimse düşünmez. Kimse konuşmak istemez. Medya tarafından yönlendirilmelerinin ne kadar ciddi ve korkutucu sonuçları olduğunu kimse konuşmaz. Her zaman aynı terane. Önce ortam hazırlanır, sonra katliam işlenir. Daha sonrasında da günah çıkarmak için tüh çok da iyi bir milletti denir. Keşke ölmeseydi. Tüh tüh çok da iyi insanlardı. Dış güçlerin oyunu hep bunlar. Karşılaştırma yapmayacağım. Çünkü neyin ne olduğu gayet ortada. Gözlerini ve kulaklarını kapatanlar karşılaştırma yapınca ben cengaverim, bombadan kaçmam, ölürüm, öldürürüm. Amerika'da kimmiş, vatandaşlık falan istemem. Yurt dışına çıkmak hiç istemem.
Dolarla maaş veriyorlarmış ama.
Ne? Dolarla mı maaş veriyorlarmış? Biz işi nasıl hallederiz ya?